Gençler merhabalar. Günün matematik sorularında K R Akademi'ye ait güzel bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. Soru oldukça güzel arkadaşlar. Tam bir A Y T tarzı. Hemen çözüme başlayalım. Dik koordinat düzleminde O merkezli birim yarıçaplı, bir birim yarıçaplı çember ile x eşittir iki ve y eşittir bir doğruları gösterilmiş. Taralı alan dört bölü üç ise tanjant alfa nedir diyor. Arkadaşlar öncelikle birim çemberi iyi tanımamız gerekiyor. Ben yine de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Birim çember üzerinde şöyle bir alfa açısı aldığımızda alfa açısının x eşittir bir doğrusunu kestiği noktanın arkadaşlar x eksenine uzaklığı tanjanttır. Aynı şekilde y eşittir bir doğrusunu kestiği nokta, bakın şuraya K noktası demek istiyorum. İşte bu noktanın y eksenine uzaklığı kotanjant alfa değeridir. Şimdi dikkat ederseniz şu yatay uzaklığımız bakın iki birim. Dolayısıyla bu taralı üçgenin arkadaşlar şu kenarı şöyle maviyle gösteriyorum. Dikkat edin, tamamı iki. Kot alfayı çıkartırsak burası iki eksi kot alfa olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar bunun diğer dik kenarını bulmaya. Çünkü ben bu üçgenin alanını biliyorum. Demek ki diğer dik kenarını da yazmak zorundayım. Bu durumda şu yüksekliğe M demek istiyorum. Şu A O B dik üçgenine bakmanızı istiyorum. Buradan tanjant alfanın M bölü iki olduğunu görüyorsunuz. Bakın M'in ikiye oranı tan alfadır. Hemen yazalım. Tan alfa M bölü iki ise M dediğimiz değer iki tan alfa olacaktır. Şimdi arkadaşlar zaten bu bir birim yarıçapında olduğu için şurası kırmızıyla gösteriyorum. Şu uzaklık zaten bir birim. Dolayısıyla tamamı da iki tan alfa. O zaman iki tan alfadan biri çıkartırsak üçgenin diğer dik kenarı olan şu kenarı elde edeceğiz. Burası da iki tan alfa eksi bir yapacaktır. Artık her şey ortada. Dik üçgenin dik kenarlarının çarpımının yarısı alan olacak. Ben de yazıyorum. Alan eşittir. Kenarlar iki eksi kot alfa. Önce şunu yazalım. iki tan alfa eksi bir çarpı iki eksi kot alfa bize arkadaşlar bu çarpımın yarısı alan olarak gelecek. ikiyi karşıya pay kısmına çarpım olarak atıyorum. Burası sekiz bölü üç olsun. Şimdi bunu dağıtırsak iki tan alfayı iki ile çarparsak dört tane tan alfa yapar. Devam ediyorum. iki tan alfa kot alfayı çarparsak tanla kotun çarpımı birdir. Buradan arkadaşlar kaç gelecek? iki gelecektir. Bunu da yazdıktan sonra Pardon, eksi iki, özür. Eksi biri dağıtıyorum. Eksi biri iki ile çarparsam eksi iki yapar. Eksi biri kot alfa eksi kot alfa ile çarparsak burası da kot alfa oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki eksi dördü sol tarafa artı olarak atıp sekiz bölü üç ile toplarsam üç kere dört on iki, sekiz buradan yirmi bölü üç yapacak. dört tan alfa artı kot alfaya eşit. Tanjantla kotanjant birbirinin çarpmaya göre tersidir. Yani ben tanjanta a dersem kotanjant bir bölü a olacak. O zaman burası dört a artı bir bölü a'dır. Şimdi burasını çarpıp paydasını eşitlersek dört a kare artı bir bölü a eşittir yirmi bölü üç. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. üç ile dört a kare artı biri çarpıyorum. Bakın on iki a kare artı üç yapar. A ile de yirmiyi çarparsam yirmi a yapar. yirmi a'yı sol tarafa eksi olarak aldım ve burayı sıfıra eşitledim. Burayı çarpanlarına ayırırsak bu işi bitireceğiz. Arkadaşlar acaba kaçla kaç? dörde üç desek eksi üç vermez. altıya iki versek altı a iki a on iki a kare yapar. Burasını eksi üç, burasını eksi bir yaparsak evet oldu sanırım. Bakın şöyle çarparsak eksi on sekiz a, şöyle çarparsak eksi iki a, toplarsak ortadaki eksi yirmi a'yı verdi. Demek ki doğru ayırdık. Çarpanlarını ayırırken yan yana yazıyorduk. Bakın şöyle altı a eksi bir, iki a eksi üç, burası sıfır. Buradan a bir bölü altı, buradan a üç bölü iki. E hocam hangisi? Arkadaşlar hemen şıklarda üç bölü iki var dedi. Kolay. Keşke bir bölü altıyı da koysaydı. Bakın tanjanta bir bölü altı derseniz kotanjant altı olur. Bakın şimdi şekle şuranın altı olması ihtimal dışıdır. Çünkü zaten O B'nin tamamı iki birim. Yani altıyı buradan eliyoruz, bir bölü altıyı ve cevabın üç bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Cevap D seçeneğidir. Evet. Başka bir yoldan çözen varsa arkadaşlar sizler de yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Kanalımızı sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşın. Özellikle bu üniversite sınavındaki son üç aylık döneme giriyoruz. Arkadaşlar haberi olmayan on binlerce kişi var bu kanaldan. Yani sizler de sevdiklerinizle paylaşırsanız en azından onlar da faydalanmış olur diyorum. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.